Herkese merhabalar. Yepyeni bir nasıl yapılır videosuyla karşınızdayım. Geçenlerde Instagram ve TikTok profillerimde bir video paylaştım. Araba rengi değiştirme videosu ve yine tabii ki nasıl yapıldığını çok merak edip soran oldu. Ben de şimdi kamera karşısına geçtim ve bu videoyu nasıl yaptığımı sizlere detaylı olarak anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Fakat en baştan üzücü bir şey söyleyeceğim. Maalesef bu tarz bir çalışmayı cep telefonundaki herhangi bir uygulamayla yapmamız şu an itibariyle mümkün değil. Yakın şeyler yapabiliriz ama bu kadar detaylı ve profesyonel yapmak istiyorsanız maalesef arkadaşlar bilgisayar üzerinde Premiere, Final Cut veya DaVinci kullanmanız gerekecek. Ben de Adobe Premiere üzerinden bunu anlatacağım. Fakat siz Final Cut ya da DaVinci biliyorsanız tamamen aynı mantıkla diğer programlardan da bu uygulamayı yapabilirsiniz. İlk olarak o paylaştığım videoyu bir izleyelim. Daha sonra aşama aşama nasıl yapıldığına geçelim. Evet, gördüğünüz gibi elimde bir telefon vardı o videoda ve karşımda da Volkswagen T-Cross araba duruyor. Reklamlar bu arada. <laughs> Evet, Volkswagen sponsor olmuştu tatilime. O yüzden ben de bu videoda bir adını geçireyim dedim tekrar. Öncelikle arabanızın arkadaşlar mavi, yeşil, kırmızı gibi çok belirgin tonlarda bir araba olması gerek. Yani beyaz, beyaza yakın ya da siyah, siyaha yakın bir tonda arabayla bunu yaparsanız yapacağımız karşılığı alamazsınız. Hemen altına şu yorumlar gelecek. Abi arabamız yok ki nasıl yapalım? Yani arkadaşlar sokaktaki bir arabada da bunu yapabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Gördüğünüz renkli bir arabada aynı bu yöntemi uygulayabilirsiniz. İlk olarak telefon ekranında bu renk skalasının renk çarkını nasıl yaptım onu göstereyim. Google'dan arkadaşlar şöyle Adobe Color yazın ve ilk çıkan sayfaya girin. Bu siteye girdikten sonra yukarıdaki benzer yazan yere tıklıyorum ve en aşağıda gölgeler var. Buraya tıkladım ve renk çarkındaki seçme aracımız sadece tek bir renge dönüştü. Şimdi burada ne yaptım ben? Diğer bir telefonla aldım. Arabanın karşısına geçip telefon ekranını ve arabayı görecek şekilde çekim yaptım. Tabii ki bunun için bir telefonla daha ihtiyacınız var. Arkadaşınızın telefonunu kullanabilirsiniz ya da kamerayla çekebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ve buradaki renk çarkını ilk olarak arabam gerçekten hangi renkse ona getirdim. Arabam maviydi benim ve maviye getirdim. Ve daha sonra yavaş yavaş buradaki renk çarkını şöyle çevirmeye başladım. İşte bir yere geldiğimde şöyle diğer tarafa geçtim, biraz bıraktım. Orada sanki o renge dönüşmüş gibi dursun diye araba. Sonra tekrar işte başka bir renge getirdim, bıraktım. Ve bu şekilde videomuzu tamamladık. İlk aşama buydu. Şimdi geldik ikinci aşamaya, Premiere aşamasına. Fakat dediğim gibi bunu Final Cut ya da DaVinci ile de yapabilirsiniz arkadaşlar. Premiere'e çektiğim videoyu atıyorum ve hemen proje kısmından timeline'a sürüklüyorum. Buraları artık detaylı anlatmıyorum. Premiere yüz bir diye bir eğitim videom var. Dilerseniz ona da bakabilirsiniz. Şöyle bir video. Burada biraz başında fazlalık vardı benim. Onu hemen kesiyorum.
Şimdi bu dikey bir video olduğu için daha geniş bir çalışma alanı oluşturmak için kendime hemen sağ üstteki Workspace'e tıklıyorum ve buradan Vertical'ı seçiyorum. Dikey çalışma alanımız oluştu. Burada renkle oynamak için Lumetri Color'ı kullanacağız arkadaşlar. Şimdi Lumetri Color'a geliyorum. Eğer sizde açık değilse Window kısmından buradan Lumetri Color'ı aktif hale getirebilirsiniz. Lumetri Color'ın içerisinde H S L Secondary'e geliyorum. Buranın mantığını sizlere kısaca anlatmaya çalışacağım. Burada şöyle üç farklı kademe var. Bir tanesi Key, bir tanesi Refine, bir tanesi de Correction. İlk olarak Key sekmesini açıyoruz. Şimdi burada H S L ayarlarını görüyorsunuz. Her bir renge ait. Yani Hue, Saturation ve Luma. Rengin değişkenliği, rengin doygunluğu ve rengin ışık oranı. İlk olarak arabamın rengini seçeceğim arkadaşlar. Bunun için şöyle videomu da başa getireyim timeline'da. Renk seçme aracını alıyorum. Set Color'dan şu renk seçme aracını aldım ve buradaki mavinin üzerine tıkladım. Şu anda hiçbir şey olmadı, değişen bir şey olmadı. Fakat burada H S L ayarlarında seçtiğim rengin kademelerini bana gösterdi. Burada nereyi seçtiğimizi detaylı olarak görmek istersek Color Gray kısmının yanındaki check işaretine tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi şuraları seçmişiz. Fakat bana bütün araba lazım. O yüzden buradaki renk seçme aracının yanında artı ve eksi var. Buradaki artı olan renk seçme aracına tıklıyorum. Yani bunun üzerine, seçtiğim rengin üzerine yeni bir renk daha ekle diyorum. Ve şuradaki boşluk olan bir yere tıklıyorum bakın. Şu aradaki boş gri yere. Şimdi mavinin bir tonunu daha eklemiş olduk. Bakın buradaki H S L skalamız genişledi. Şimdi bir kere daha artıya tıklıyorum. Ve yine şurada boşluk olan bir yere gelip burayı seçiyorum. Biraz daha genişlettik. Bir kere daha tıkladım. Şuradan bir seçim yaptım. Biraz daha genişlettik. Bir kere daha tıkladım. Şurayı seçtim. Evet, şu anda neredeyse arabanın tamamını seçtik. Fakat aşağıdaki telefonda olan aynı renkleri de seçmiş olduk. Birazdan da burada ne yapacağız? Maskeleme yapacağız tabii ki ayırmak için. Çünkü aşağıdaki alanı seçmek istemiyorum ben. Ama ilk olarak bu kısmı bitirelim. Şimdi buradaki renk geçişlerini biraz iç içe geçirmek istiyorum ben. O yüzden Refine kısmına geliyorum ve buradaki Denoise'i şöyle biraz arttırıyorum arkadaşlar. Bakın arttırdığımda nasıl bir etkisi olduğunu görüyorsunuz sağ tarafta. O renk geçişlerini biraz iç içe geçiriyor ve çok keskin olmasını istemiyorum ben bu renk geçişlerinin. Bunun için de biraz blur veriyorum. Burada tabii ki sizin yaptığınız, çektiğiniz videoya göre buradaki değerler değişecektir. Göz kararı size en iyi hangisi geliyorsa o şekilde yapmanız gerekiyor. Correction kısmından da renk değişikliğini yapacağız birazdan. Şimdilik orayı açmıyorum. Şuradaki Color Gray'i kapattım ve buradaki işlemimi bitirdim. Şimdi Effect Controls kısmına geldim. Effect Controls'ün içerisinde Lumetri Color'ı göreceksiniz tabii ki. Çünkü Lumetri özelliği verdik buna. Şimdi buradan Lumetri Color'ın içerisinden H S L Secondary'e giriyorum.
Ve buradan Correction'a geliyorum ve burada işte artık keyframe devreye giriyor. Hemen burada Toggle Animation butonuna tıklıyorum ve bir keyframe atıyorum. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Şöyle timeline'da videomu ilerletiyorum. Bakın burada maviye dokunmuşum ya. Buraya bir kere daha keyframe atıyorum. Şimdi ilerliyorum ve parmağıma bakıyorum sağ taraftaki videoda. Mesela şurada pembeye doğru çektim. Şimdi geldim arkadaşlar şuradaki correction kısmındaki renk çemberinde ve bunu şöyle pembeye doğru çekiyorum. Bakın arabamın rengi değişti. Fakat sadece bu kısım değişmedi, telefonun olduğu kısım da değişti. Bunun için de hemen buradan yukarıya çıkıyoruz ve Lumetri Color'ın içerisindeki maskeleme özelliklerinden burayı maskeleyeceğiz. Bakın opacity'nin içerisindeki maskeleme değil, Lumetri'nin içerisindeki maskeleme. Burayı karıştırmayın. Elips maskeyi aldım. Fark etmez. Dilerseniz dikdörtgen olanı, dilerseniz pen tool'la kendiniz çizebilirsiniz. Sadece arabamın bulunduğu yeri kapsayacak şekilde şöyle maskeleme alanımı belirliyorum ve buradan biraz maskeye de feather, yani yumuşaklık geçiş efekti veriyorum. Şimdi tekrar aşağıdaki kısma gelebilirim. Evet, burada pembede kalmıştık. Şimdi burada tekrar timeline'de ilerliyorum ama burada şöyle bir sıkıntı var. Bakın burada renk yırtılmaları oluyor arkadaşlar. O yüzden buraları çok abartmamanız gerekiyor. Dozunda değişiklik yapmanız gerekiyor. Hatta şuradaki blur derecesinden şöyle biraz yumuşaklığını ve denoise ayarlarını değiştirebilirsiniz. Evet, şimdi tekrar devam ediyorum. Pembeden kırmızıya doğru çektik. Burada hataları gördükçe tekrar yukarıdaki key kısmına gelerek buradan renk ekleyebilirsiniz. Şu mavi kısımlar şöyle boş kalmış mesela. Bakın ekliyorum. Evet, buradan ince detayları yaptım. Tekrar kapattım. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Buradan mesela şöyle yeşile doğru gittik. Yeşile çekiyorum. Ve devam ediyoruz. Şuraya kadar yeşilde devam etmesi lazım. O yüzden şurada keyframe'i kopyalayıp buraya yapıştırdım. kontrol C, kontrol V ile. Ve en son yeşilden kırmızıya dönüyor. Tekrar şöyle kırmızıya doğru çekiyorum. Evet, bu şekilde videomuzu tamamladık işte. Mesela Happy Kelly diye bir fenomen var, bildiğiniz gibi dans videoları yapıyor ve üzerinde kıyafet rengini sürekli değiştiriyor. Tamamen o da aynı mantığı kullanıyor. Kıyafet değiştirme videolarında da bu yöntemle yeşil ya da mavi giydiğiniz kostümleri çok kolaylıkla rengini değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ama sarı renk ya da kırmızı renk kostüm, kıyafet giydiyseniz orada zorlanacaksınızdır. Çünkü ten rengine yakın olduğu için çok detaylı maskeleme yapmanız lazım. Ten renginde değişmemesi için o da aklınızda kalsın. Instagram'da paylaştığımı çok daha detaylı şekilde yapmıştım. Daha böyle renk seçme aracıyla tane tane her bir noktayı almıştım. Burada sizlere hızlıca göstermek istedim bunu. Ama mantığını anladığınızı düşünüyorum. Eminim sizlerden de bu tarzda çok güzel, çok yaratıcı fikirler ve videolar gelecektir.
Lütfen yaptığınız videoları benimle paylaşmayı da unutmayın. Hem Instagram hem TikTok'ta beni yaptığınız işlerde etiketleyebilirsiniz. Ayrıca Twitter'da paylaşırsanız orada da varım. Oradan da takiplerinizi bekliyorum. Kanalımdaki diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.